Selam arkadaşlar, günaydın. Şöyle bir günaydın diyeyim. Tüm videolarımda dediğim gibi tipsiz kendimi çok fazla göstermek istemiyorum. Evet, İnanç meselesi. İnanç ve sorgulama. Why we are here? Neden buradayız? Kocaman evren, uçsuz bucaksız ve yaklaşık ışık hızına yakın bir süratle Samanyolu galaksisinin içinde yol alıyoruz. Hani diyorlar ya benim arabam şu kadar yapıyor, iki yüz yaptı, üç yüz yaptı motosikletim bilmem ne falan. İşte F on altı ile şöyle gittim, böyle gittim, ses hızını aştım falan. Ya ne ses hızı? Biz bütün insanlar zaten ses hızını her anımızda aşıyoruz. Kat be kat ışık hızına yakınız. Hepimiz şu anda ışık hızına yakınız. Seyahat ediyoruz. Boşluğa doğru. Çok enteresan değil mi? Ve bitmeyen bir şey. Devam ediyoruz. Elbette hepinizin kafasını kurcalıyor. Neden buradayız? Bunun anlamı nedir? Değil mi? E, inanılmaz bir boşluk. Yaşama elverişli bir ortam, dünya. İşte buraya gönderildik. Değil mi? Yani bunu bir, bir yere bağlamak lazım bunu. Neden buradayız? Ee, yaratıcı öyle istedi diyor bazılarımız. Bazılarımız da ne diyor? Tamamen tesadüf diyor. Yani herkes değişik bir pencereden bakıyor. Ben burada kendi fikrimi, Türkiye henüz buna hazır olmadığı için böyle şeylere, Turan Dursun örneği varken kendimizi çok fazla şey yapmak istemiyorum. Yani genel bir bakış açısı, herkesin bakış açısı nedir? Onu, onu şey yapıyorum, anlatmak istiyorum. Yani bir yere bağlamak istiyor insanlar. Değil mi? Yani ta ilk insanlardan itibaren, Neandertallerden mi artık kimden başlıyorsa ta o zamanlardan ne oluyor? Şimşek çakıyor, yağmur yağıyor, doğa olayları oluyor, de- deprem oluyor bilmem ne. Bunu bir güce bağlıyorlar. Değil mi? Şimdi ateist olan kesim inancı buna bağlı. Buradan başladığını söylüyor. Ve işte avlarını hediye ediyorlarmış. Biz o gücü, Tanrı'yı kızdırdık herhalde deyip eski insanlar avlarını ona hediye ediyorlar. Kızmasın bize diye. Yani bir yere bağlamak istiyor. Anlamlandıramıyor çünkü. Hani şimşeği, depremi, değil mi? Anlamlandıramadığı zaman bir yere bağlıyor. Çünkü akıl yok doğru düzgün.
Oradan bu inanç meselesi, hatta bu kurban meselesine kadar geldiğini söylüyorlar. Oradaki tanrıya kızdığı zaman öfke, öfkelenmesin diye avını ona hediye ediyor ya. E, ta o günümüze kadar ulaşınca kurban şeklini alıyor diyorlar ateist kesim. İnançlı kesim, yani esasında iki grubun da işi çok zor. Onu söyleyeyim. Yani inançlı kesimde diyor ki bu kadar evrende işte bakın daha herhangi bir gezegen, yaşama elverişli bir gezegen ya da başka bir canlı bulunamadı diyor onlar. Evet doğru. Argümanları doğru, bulunamadı. Tamamen burada olmamız hani tamamen tesadüflere bağlanamaz diyorlar. Buradan yola çıkıyorlar. Biz buraya ne için geldik? İşte sorgulanmak için, ibadet etmek için buraya geldik deyip onlar da olayı bu şekilde bağlıyorlar. Dediğim gibi her iki tarafında işi zor. Yani uzay hakkında, işte evren hakkında, uzaydaki boşluk hakkında hala bile günümüzde bile bilim insanları fikir birliğine varamamışken kara delikler olsun, genişleme hızımız olsun falan. Değil mi? James Webb yollandı mesela, inanılmaz bir teleskop. Hubble'dan sonra müthiş bir teleskop. Yaklaşık yirmi beş otuz ülkenin katkısı var bu teleskopta. Belki Türkiye'nin de var yanılmıyorsam yapımında. Yani yirmi yıldan fazla sürdü, öyle hatırlıyorum. Yollandı ve yörüngesine oturtuldu ve dünyadan da uzak bir noktada yörüngeye oturtuldu. Dolayısıyla <clears throat> oradan gelen işte on üç milyar yıl önce patlamanın olduğu düşünülen geriye dönük bazı fotoğraflar yolladı. Enteresan tabii. Herkes bir şey söylüyor. Evet, karabatağımız da güne başlamış. Yani inanç meselesi inanılmaz geniş bir konu. Bunu saf olarak ha, ne yapmamız gerek diyorsanız, yani şunu yapabilirsiniz. Zaten din insanlarını, din adamlarını dinledik bugüne kadar. İşte e, kitapları okudunuz. E, şöyle yapabilirsiniz mesela, ya bu nedir yani deyip bir araştırma yapabilirsiniz. Hani inancınız daha pekişir hale gelir.
Ya da daha gevşek hale gelir. O size bağlı, bilmiyorum ama Sümerlerden başlayabilirsiniz. Yani çünkü bu Adem ile Havva yedi bin yıllık insanlık tarihi diyen bütün dinler Göbekli Tepe on iki bin yıldan sonra, o bulunan ibadethaneden sonra biraz fikir değiştirdiler gibi. Ya daha eski olabilir, tarihte yanılmış olabiliriz falan gibi. Siz en iyisi Sümerlerden başlayın. Özellikle altıncı ve yedinci tabletleri okumanızı tavsiye ederim. Onları okuduktan sonra işte bakacaksınız oradaki olaylara. Ve sürpriz, orada yaşanan olayların tufan e, ve tufan olayı ve kadının e, kaburgadan yaratılması olayı vesaire dahil birçok şeyin Sümerler'de zaten yazılmış olduğunu göreceksiniz. Tevrat'a bu şekilde geçtiğini, İncil'e de biraz değiştirilerek geçtiğini, oradan da Kur'an'a geçtiğini göreceksiniz. Bunların değerlendirmesini siz yapacaksınız. Bunların o, okuyun bunları. Bir de şey vardı ya, keşke aklıma gelse de söylesem, bu Hindistanlı bir film, Amr bilmem ne dinle ilgili bir filmi var. İnanılmaz bir film, çok güzel bir film. Ben çok etkilendim. Bu uzayda buraya uzay aracıyla buraya gelip bir şeyini mi düşürüyor dünyaya, onu almak için buraya yollanıyor. Ve o arada onu ararken dinlerle tanışıyor. Hikayesi böyleydi. Onu mutlaka izleyin. Yani inanç meselesi çok, çok, çok inanılmaz karışık. Bana göre çok basit. Ee, hani ben kendimce çözdüm. Yani yaklaşık iki yıl, iki yıldan fazla sürdü. Araştırdım. Ben kendimce çözdüm. İnançsız yaşam olmaz diyen var. İnancına sıkı sıkı bu yüzden bağ- bağlananlar var. Ama dünyada yaptıkları pisliklerden vazgeçmiyorlar. Yani inanıyorsun ama şimdi onunla onun ne alakası var diyorlar. Ya sen inanmıyorsun ki, sen korkuyorsun sadece. Sen korktuğun için bir şey yapıyorsun. Dediğim gibi karışık konu ama Sümerlerden başlayabilirsiniz arkadaşlar. Sümerlerden, ondan sonra Sümerleri okuduktan sonra e, bütün kitapları okuyamazsınız da Kur'an'ı Türkçe okuyun. Ama ya bebişim, ben yabancı değilim. Tanı artık, az önce saldırdın. Allah Allah. Neyse. Hoşça kalın arkadaşlar. Çok uzatmayayım.